Selamlar, selamünaleyküm. Az önceki videolardan birinde <laughs> Kerem Aktürkoğlu ile alakalı bir yorum yapmıştım, yorumlar yapmıştım daha doğrusu. Bir kişi de şey demiş, işte sana ne Kerem'den falan böyle gibi ya da sen Fenerbahçeli misin bilmem ne böyle şeyler demiş. Şimdi <laughs> küfür falan da yazdığı için ben de engelledim de. Keşke engellemeseydim. Çünkü <laughs> bana hani neden yorum yaptığımla alakalı işte sallayan kişi adını şey yapmış işte bilmem bilmem ne official. Ya örnek veriyorum, Mahmut Official gibi bir hesaptı hesabı ve sadece 3 tane takipçisi vardı. Yani adam olduğunu düşünmüyorum da yani 3 tane <laughs> takipçi için official falan yazma gereği duyuyor da orada problem yok da ben Kerem'le alakalı yorum yaptığım zaman tabii <laughs> problem olabiliyor. Problemler olabiliyor. Yani maalesef az önce YouTube canlı yayında da bahsettim ama <laughs> yayın sürekli koptuğu için <laughs> içimde kaldı bazı sözler. Yani maalesef bir şeyler hakkında yorum yaparken, bir şeyler hakkında konuşurken, bir şeyleri beğenmeyle beğenmemeyle alakalı genelde ülkemizde hadsizlikle suçlanıyoruz. Bu örnek veriyorum, bir futbolcu mesela, işte adam kahvede oturuyor, Arda Güler'i seyrediyor. Ya bu da topçu mu ya diyor mesela, beğenmiyor. Veya işte Mbappe'yi beğenmiyor biri, öteki Haaland'ı beğenmiyor. Diyorlar ki ya sen kimsin ya diyorlar. Yani bir futbolcuyu beğenmek için, beğenmemek için illa bir yerlerde futbol oynamış olmak gerekmiyor. Ya benim şöyle bir teorim var, şöyle bir fikrim var. Özür dilerim. <laughs> Biraz girdim. Midesel problemler. Ya benim şöyle bir fikrim var. Mesela pazara gidiyorsunuz. İşte pazardan ne bileyim kivi alacaksınız. Karpuz kavun alacaksınız işte. Tişört alacaksınız. Belki ayakkabı alacaksınız. Alırken işte beğendiniz. Cebinizde de para varsa diyorsunuz ki işte buyurun falan. Onu satın alıyorsunuz. Ama maalesef gerçek hayatta hani sadece futbol konusu değil. Mesela genç bir çocuk bir kızla alakalı yorum yaptı diyelim. İşte güzel dedi, çirkin dedi, beğendim dedi, beğenmedim dedi falan bilmem ne. Hemen şey yapılıyor. Sanki senin tipin mi var? Sanki senin paran mı var? Bilmem ne. Sürekli bu şekilde sert ifadeler oluyor. Yani orada önemli olan bence Kişinin beğenmesi. Aynı şekilde olayı tersten düşünelim. Yani sonuçta sadece yani erkeksel olarak düşünmeyelim bunu. Hani 1.20 boyunda, 1.30 boyunda, 1.40 boyunda, 1.50 boyunda kız da gidip işte 2 metre bir adamı beğenebilir yani. O onun kalbidir, o onun sevgisidir, isteğidir. Yani kimseyi ayıplayamazsınız. Biri bir şeyi beğendi veya beğenmedi diye. Kimseyi ayıplayamazsınız. Bu arada <laughs> dünyadaki en kısa cüce 1.65'miş galiba. En uzun cüce mi? Pardon. Dünyadaki en uzun cüce mi? En kısa cüce mi ne? En uzun cüce galiba. Doğru. Dünyadaki en uzun cüce <laughs> 1.65 boyundaymış galiba. <laughs> Doğru. Dünyadaki en uzun cüce 1.65'miş. <laughs> Benim boyum da vallahi 1.74.